Merhaba değerli dinleyicilerim. Bugün Korku Hikayeleri serimizde isminin saklı kalmasını istediği bir dinleyicimin gönderdiği yaşanmış bir olayı onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. 18 Temmuz 2005 sabahı kahvaltıya kalkmıştım. Fakat evde kimseler yoktu. Annemi aradım. Neredesiniz anne? Evde kimse yok. Ağlamaklı bir sesle, dedeni kaybettik oğlum, dedi. Ben olduğum yere çöktüm, ağlamaya başladım. Hemen apar topar köye gittim. Dedemin üstünde bir beyaz örtü, onun üstünde bir bıçak vardı. Ağlaya ağlaya dualarımızı okuyup taziye kabul ediyorduk. Dedeme köy halkı tarafından çok hürmet edilirdi. Taziyeler bittikten sonra dedemin odasına girdim. Orada bir sandık vardı. Adeta beni aç, beni aç diyordu sanki. Yanına gittim. Ama sandık açılmıyordu. Anneanneme sordum. Bana ters ters baktı. Bir daha o sandığa dokunmamamı söyledi. Ama ben bu sandığı açmaya kararlıydım. Niyeyse bu sandığa karşı bir aşırı merakım oldu. Ertesi gün oldu. Anneannem herkesi kahvaltıya çağırdı. Karşımda oturup bana pis pis sırıtıyordu. Kahvaltımı bitirdim. İçeri girdim. Televizyon izledikten sonra biraz kestireyim dedim. Rüyamda anneannem "La ilahe velle alevmün deccur" diye bağırıp koşuyordu. Arkasından siyah gölgeler kovalıyordu. Kalktıktan sonra köyün imamına gittim ve rüyamı anlattım. Oğlum git buralardan dedi. Ne olduğunu hala anlayabilmiş değildim. Herhalde dedemin ölümü psikolojimi bozmuştu. Çok oyalanmadan eve girdim. Evde kimse yoktu. Yine dedemin odasına girdim. Sandık esrarengiz bir şekilde açıktı. İçinde kağıtlar, bakır tepsiler, kitaplar vardı. Ama orada bir şey parıldıyordu. O bir kolyeydi. İki kapaklıydı ve içinde resim vardı. Gördüklerim karşısında adeta şoka girdim. Dedemin ve benim resmimdi. Ama benim gözlerim oyulmuş biçimdeydi. Hemen kolyeyi cebime soktum ve sandığı kapattım. Annemler geldikten sonra herkes yatağına girdi. Anneannemin sesiyle uyandık. Evin içinde sen çaldın, sen çaldın diye bana bakarak bağırıyordu. Annemler gelip sakinleştirdi. Artık her şeyi daha iyi anlıyordum. Bu sandıkta bir şeyler vardı. Hem de çok değişik şeyler. Ertesi gün kolyeyi anneanneme geri verdim. Özür dilerim dedim. Bana bakarak domuzun soyu hırsız dedi. Ben de niye öyle diyorsun anneanne? Benim de resmim var orada. O da zaten sen değilsin diyerek sırıttı ve içeri girdi. Artık gerçekten korkuyordum. İçimde bir ürperti vardı. Bu evdeki olayları çözmem lazımdı. Uyudum ama bu sefer kabus görmemiştim. Ertesi gün yine imama gittim. Hocam, ne yapacağım ben? Nedir bu işler? Dedim. Yaşadıklarımı anlattım. Hoca, gel seninle bir konuşalım evlat dedi. Dinliyorum hocam dedim.
Bak oğlum, deden seneler önce şerli varlıklarla uğraştı. Aferi cin kabilesi dedene düşmandı. Birçok kez dedeni saptırmayı denediler. Fakat senin deden onlarla savaştı. Ama maalesef yenik düştü. Şerliler dedeni elimizden aldı, dedi. İçimden bu nasıl bir kabile, nasıl kurtulacağım bu illetten demiştim. Eve gittiğimde kapıyı anneannem açtı. Bir daha o adamın yanına gitme, dedi. Hangi adamın, neden bahsediyorsun diye sordum. Sakın o imamın yanına bir daha gitme, dedi ve dişlerini sıktı. Annemler de bu durumu fark etmişlerdi. Ama anneannem annemlere düzgün davranıyordu. Gece oldu ve ben yattım. Bu sefer çok güzel bir kız gördüm rüyamda. Adeta büyüleyici güzelliği vardı. Ama bana yaklaştıkça çirkinleşiyordu. Birden boğazıma sarıldı ve o iğrenç suratı ortaya çıktı. Simsiyah diken gibi dişler, masmavi gözler ve çürük etler. Öleceksin ey çamurun soyu, deden gibi toprağa karışacaksın. Bu sözleri duyduktan sonra annem uyandırdı ve bana ne diyorsun oğlum dedi. Anne, bir şey demiyorum, uyuyordum, ne oldu dedim. Annem uyurken sesli bir şekilde İbranice konuştuğumu duymuş. Artık canıma tak etmişti. Bu şerlilerden kurtulmam lazımdı. Köyün imamına gittim ve beni bu işten kurtaracak biri var mı dedim. Beni Mustafa Hoca diye birine götürdü. Olayı anlattım. Hoca içinden dualar okuyordu ve birden şiddetle "Ma ismike" diye bağırdı ve ev sallanır gibi oldu. Vücudumun kontrolü bende değildi. Birden ben de bağırmaya başladım. Hoca, "Ne istiyorsun bu çocuktan?" dedi. Ve nereden ve nasıl olduğunu anlayamadığım bir ses kulağıma "Biz dedenin soyunu kurutacağız" diye bağırdı. Hala olayın etkisindeydim. Kollarım anlamadığım bir şekilde mosmor olmuştu. Çok korkmuştum. Hoca, "Bunlardan kurtulmanın tek yolu var evlat. Cin bebek büyüsü yapacağız. Ertesi gün tekrar gel ve gelirken kimselere bir şey söyleme," dedi. Eve tekrar gittim. Kapıyı çaldım. Kapıyı annem açtı. Ama farklı bir şey vardı. Ayakları tersti. "Geçsene oğlum içeri," dedi. Ben korkarak direkt köy kahvehanesine kaçtım. Kahvede Cemil abi benim nefes nefese geldiğimi gördü. Cemil abi, "Hayırdır kardeş?" dedi. "Bizimkilerle kavga ettim abi. Burada kalabilir miyim bugün?" diye sordum. Sağ olsun kırmadı beni ve izin verdi. İki sandalye çekip uyudum. Sabah olduğunda teşekkür edip eve doğru yola çıktım. Eve geldim. Kapıyı korkarak çaldım. Annem açtı. Ama bu sefer ayakları düzgündü. İçeri girdim. "Ne yapıyorsunuz? Anneannem nerede?" dedim. "Yatıyor," dedi. İlginç olan normalde bu saate kadar yatmazdı.
Akşamüstü Mustafa Hoca'ya gitmek için kapıdan çıkacaktım ki odadan "Gitme" diye bir ses geldi. Umursamadan hızlı adımlarla hocanın yanına gittim. İçeri girdim. Bana benzeyen bez bir bebek vardı. Hoca karşısına oturdu ve ard arda Felak ve Nas suresini okudu. Ardından Rukiye ayeti okuyunca evde çığlıklar duymaya başladık. Durmadan Rukiye ayeti okuyorduk. Hoca birden makası bebeğin kalbine sapladı ve o an camlar, çerçeveler kırılmıştı. "Gözlerini kapat, sakın açma," dedi Mustafa Hoca. İçimden dualar okuyordum. Gözlerini aç dediği zaman şoka girmiştim. Neredeyse 5 dakika kıpırdayamadım. Karşımda rahmetli dedem oturuyordu. Bana sevgiyle gülümsüyordu. "Dede sen misin?" diye seslendim. Bu arada Nusaybin cin kabilesi ilk Müslüman olan cin kabilesidir. O da bana Nusaybin kabilesinden bir elçi olduğunu, dedemin suretinde geldiğini söyledi ve tekrar konuşmaya başladı ve dedi ki, "Biz kabilemiz olarak seni koruyoruz. O lanetlenmişlerle savaşıyoruz. O kadından uzak dur," dedi. "Hangi kadından?" diye sordum. "Zeliha'dan," diye bağırıp gitti. Bu anneannemin ismiydi. Çok şaşırmış, şok olmuştum. Artık cidden ölsem de kurtulsam diye dua ediyordum. Kulaklarıma gülüşme sesleri geliyordu. Hoca ile muhabbet ederken sokaktan bir çığlık sesi duyduk. Bu annemin sesiydi. Hemen hoca ile eve doğru koştuk ve evin önünde gördüğümüz şey karşısında şok olmuştuk. Anneannemin yüzü parçalanmış bir şekilde yerde yatıyordu. Hoca hemen beni ve annemi kollarımızdan tutup eve koşun diye çekiştirdi. Biz eve koştuk. İçeri girdik. Annemin ağlamaktan gözleri kan çanağı olmuştu. Hoca hemen bir bardak su doldurdu. Okuyup üfleyip anneme verdi. Annem biraz sakinleşti. Ben de, "Hocam ne yapacağız şimdi? Annemin başına bir şey gelmesin ne olur," dedim. Hoca da, "Oğlum artık her şey daha tehlikeli. Afari cin kabilesi saldırıya geçti. Artık kimsenin canı güvende değil," dedi. Bizi çok zor günler bekliyordu. Hepimiz sürekli dua okuyorduk. Gülüşme sesleri, fısıltılar, iç içeydik ve içeri büyük bir taş fırladı. Dışında Aramice yazılar yazıyordu. Koskoca bir taştı ve her tarafı kandı. Hoca hemen dolaptan bakır tepsileri ve mumları çıkardı. Bakır tepsiye kaynar suyu döktü. İçine taşı koydu ve annem anında mosmor oldu. Hoca bağırarak "Anneni tut," dedi. Annem kendini yerden yere vuruyordu. Ben annemi hemen kollarımla arkadan sardım. Mustafa Hoca ip getirerek annemi bağladı.
Annemin içinden değişik bir ses, Felhemhan, Felhemhan, Felhemhan diye 3 kere bu kelimeleri tekrarladı. Hoca bakır tepsiden çıkardığı taşı annemin kafasına vurdu ve annem bayıldı. Annem uyandığında ise tırnakları mosmor olmuştu. Hoca annemi sürekli okuyordu. Annemin gözleri sanki başka birilerine aitti. Annemi tekrardan yatırıp iplerle koltuğa bağladık ve içerideki odaya ritüel yapmaya gittik. Hoca bakır tepsiyi alıp 3 tane saç telimi kesti ve parmağımdan kan aldı. Toparlandıktan sonra ritüel başladı. Hoca dua okumaya başladı. Duayı okuduktan sonra su fokurdamaya başlamıştı ve etrafta gölgeler cirit atmaya başladı. Sonra ise dehşet anları başlamıştı. Hocaya aniden bir şeyler olmaya başladı ve gözleri kapkara oldu. Benim vücudum tamamen kilitlenmişti. Hoca tavana bakarak bağırdı. Ey Rabbi! Alemlerin ve her şeyin sahibi olan Rabbim! Sen misin bu çamuru bana üstün gören? Gör işte gör, bana üstün kıldığın varlığı. Hoca aniden bayıldı. Ben hala olayın şokundaydım. Sonradan hocayı kaldırdım. Uyandıktan sonra olanları duyunca hoca ağlamaya başladı. Koskoca Mustafa Hoca hüngür hüngür ağlıyordu. Nasıl bir oyuna düşmüştük biz? Birlikte annemi iplerden çıkarmaya gittik. Fakat o da ne? İpleri çözülmüş bir halde koltukta yatıyordu. Olanlar cidden hiç normal değildi. Biz ne yapacağız diye düşünürken sabah ezanı okundu. Eve bir sessizlik gelmişti. Sanki o bütün cinler ezanla birlikte gitmişti. Allah'ıma şükrettim. İmdadımıza yetişmişti. O gün rahat bir uyku çektim. O gün cidden rahat bir gün geçirmiştik. Anneannemi defin etmiştik. Ama köy halkı bizden korkuyordu. Selam bile almıyorlardı. Tekrardan eve döndük. Artık bu işi komple halletmek şart olmuştu. Ritüel yapmaya gittik. Bu sefer farklı bir ritüel denedik. Cam parçaları ve kanlarla bir ritüel başlattık. Ard arda dualar okuyorduk hocayla. Etrafta fısıldaşmalar yükseldi ve birden ayağıma cam parçaları battı. Mustafa Hoca, eğer şerlerden kurtulmak istiyorsan dayanmalısın evlat, dedi. Çünkü bu cinniler insanları korkuttukça daha çok güçleniyorlardı. Ardından kapının altından simsiyah bir akrep geldi. Cesaretimi toplayıp Allahu Ekber deyip cam parçasını akrebe soktum. O akrepten öyle bir ses gelmişti ki bir anda kulaklarım resmen 30 saniyeliğine sağır olmuştu. Ardından bu sefer tavandan bir akrep daha geldi. Ona da geberin diye bağırıp dualı cam parçalarından batırdım. İki akrep de öldükten sonra etrafta sessizlik oldu. Annemi kontrol etmeye gittim. Ama yerinde yoktu. Evin her yerine baktım. Annem yoktu.
Neredeydi annem? Şerliler mi kaçırmıştı? Artık dayanamadım. Annemi kaybedemezdim. Birkaç ritüel malzemesi alıp gece gece ormana koştum. Artık o kadar hırslanmış ve sinirlenmiştim ki onlardan artık korkmuyordum. Hemen ormana girdim. Bir çember yaptım. İçine oturdum. Bağıra bağıra dua okuyordum. Ağaçlar sallanmaya başlamıştı. Etrafımda onlarca simsiyah gölgeler vardı. "Gebereceksiniz domuz tohumları" diye bağırıyordum. Etraf kıyamet gibiydi. Fısıltılar, gülüşmeler çemberin içine giremiyorlardı. Duayı okuyup bağırıp kafamı hızlıca sağa sola çeviriyordum. Şerliler sinirden çıldırmıştı. Ben dua edip kafamı sallamaya devam ediyordum. En sonunda direkt kafamı göğe yükseltip "Allah!" diye bağırdım. Ve o anda bütün gölgeler duman oldu ve kayboldular. Cinler ormanda ateş çıkarmışlardı. Ben dizüstü kapanıp gözlerimi kapattım. Kulaklarımı tıkadım. Sabaha kadar çemberden çıkmadım. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Ormandan yürüyüp evime gittim. Annem karşımdaydı. Kurtulmuştu. Koştum, sarıldım, öptüm. Olaydan aylar geçti. Ritüel işe yaramıştı. Bir daha rüyalarıma bile gelmediler. Evimin her köşesine dualar asmıştım. Şimdi annemle huzurlu şekilde yaşıyoruz. Siz siz olun, bu şerlilere bulaşmayın. Allah kimsenin başına vermesin. Değerli dinleyicilerim, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir yaşanmış korku hikayesinin de sonuna geldik. Bu tarz hikayelerden ve diğer hikayelerden haberdar olmanız için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Her şey siz dinleyenlerim için. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.